Parçalı fonksiyonun limiti. Gençler, parçalı fonksiyonlarda limit bulunurken kritik noktaya bakılır. Kritik noktada limit için kesinlikle sağdan ve soldan limitler bulunmaktadır. Kritik nokta x eşittir a olmak üzere limit x a'nın sağında fx ile limit x a'nın solundaki fx eşit olmalıdır. Peki hocam bunun dışındaki değerlerde kritik nokta olmay olmuyorsa sağdan ve soldan bulmaya gerek var mıdır? Sorduğunuzu duyar gibiyim. Gençler, gerek yoktur. Kritik noktanın dışında sağdan ve soldan limit değerlerine bakılmaz. Direkt olarak sorulan değerdeki fonksiyon gibi değerler yazılır ve sonuç elde edilir. Peki bir tane uygula yapalım ve olayı netleştirelim. Fx eşittir üç x artı sekiz, x büyük eşittir dört ise dört x artı dört x küçüktür dört ise fonksiyonu veriliyor. bir. Limit x ikiye giderken fx artı limit x altıya giderken fx toplamı kaçtır? iki. Limit x dörde giderken fx kaçtır? Şimdi arkadaşlar sırayla yürüyelim. bir. Diyor ki limit x ikiye giderken fx ve limit x altıya giderken fx toplamını sorduğu için bize. Şimdi dikkat edecek olursanız iki de altı da kritik değer değil. Bizim kritik değerimiz nedir burada dikkat edecekseniz gençler? Şu şekilde x eşittir dört. X eşittir dört kritik değerimiz olduğu için değer olduğundan ne yapacağız o zaman gençler bir de limit x ikiye giderken fx'i direkt olarak f iki yazabilirsiniz. Ama hangi fonksiyonda yazacaksınız? ikiden iki dörtten küçük olduğu için alttaki fonksiyonda iki kere dört sekiz on iki olacak. Bu cepte. Peki limit x altıya giderken fx. Bu da f altıdır arkadaşlar. f altıda da yukarıdaki fonksiyonda yani x büyük eşittir dört olduğu için üç kere altı on sekiz, altı, sekiz daha yirmi altı olacaktır sevgili gençler. Bunların toplamını soruyor bana. Yani limit x ikiye giderken fx artı limit x altıya giderken fx sorulduğu için sonuç otuz sekiz olarak çıkar.
iki. Bakın limit x dörde giderken fx diyor. Şimdi gençler x eşittir dört kritik değer olduğundan kesinlikle sağdan ve soldan yaklaşmak zorundasınız. Yani limit x dördün sağında fx eşittir derim. Hemen bakarım yukarıdaki komşuya giderim. Kardeş dördün sağı x büyük eşittir dört demek değil mi? Evet. O zaman yukarıda koyacaksınız. üç çarpı dört artı sekizden üç kere dört on iki yirmi yapar. Bir de limit x dördün solunda bulacaksınız. Fx. Bu defa altta çünkü dörtten küçük. dört çarpı dört artı dörtten on altı yine yirmi yapıyor. Bakın eşit çıktı. O zaman bunu renkli kalemle yazalım. Diyorum ki şuradan başlıyorum. Limit x dördün sağında fx eşittir limit x dördün solunda fx olduğundan gerçek, burada ikisi birbirine eşit çıktığından gençler o zaman kesinlikle limit değeri vardır. Peki limit değeri kaçtır diye sorsam da limit x dörde giderken fx diye direkt artık yazabilirsiniz. İkisi eşit çıktığı için yirmi sonucuna ulaşırsınız. Buna göre limit x bire giderken fx artı limit x üçe giderken fx artı limit x beşe giderken fx toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi burada x eşittir bir değerimiz kritik değer değil. Çünkü burada dikkat edecek olursanız kritik noktamız veya kritik değerimiz kaçtır? X eşittir üçtür arkadaşlar. Yazıyorum buraya. X eşittir üç kritik değer. Peki kritik değerin dışındaki ifadelerde sağdan soldan limit bulmaya gerek yok. Yazıyorum o zaman limit x bire giderken fx arkadaşlar ne olacak burada? f bir'dir. f bir'de hemen yukarıda bakıyorum. Aşağıdaki fonksiyonda koyacaksınız. Çünkü üçten küçüktür bir. O zaman üç çarpı bir eksi birden iki sonucuna ulaşırsınız. Peki limit x beşe giderken fx'i bulalım. Bu da kritik değer olmadığı için direkt f beşi bulabilirsiniz. f beş de yukarıdaki fonksiyona denk geliyor. beş kere beş yirmi beş, bir çıkar yirmi dört. Fakat gençler şunu kesinlikle sağdan soldan yaklaşmak zorundayız. Yazalım o zaman. Neden diye sorarsanız. Çünkü üç kritik değer. Yazıyorum şimdi limit x üçe giderken sağdan fx'i bulacaksınız. Hangi fonksiyonu kullanacağımıza karar veriyorum. üçün sağı. Yukarıdaki üç kere üç dokuz, bir çıkar sekiz cepte. Limit x üçün solu gençler fx'te. Bu defa üçün solu x küçüktür üç. Aşağıda üç kere üç dokuz yine sekiz çıkıyor bakın. Demek ki sağdan soldan limitler ne olacak burada arkadaşlar? Eşit oldu. Yazıyorum şimdi. Diyorum ki limit x üçün sağında fx eşitmiş limit x üçün solunda fx olduğundan arkadaşlar limit vardır. Ve bu limit değeri de yani limit x üçe giderken ki fx değeri de direkt olarak sekizdir derseniz bundan sonrasını yapmayanı döverler. Bunların üçünün toplamını soruyor. Yani iki artı yirmi dört artı sekizden gençler otuz dört sonucuna ulaşırsınız.
Buna göre aşağıdakilerin hangisi ya da hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi sırayla yürüyelim öncüllerin tek tek. bir. Limit x sıfıra giderken fx eşittir üç müdür diye soruyor. Şimdi arkadaşlar hatırlayın kazanımlarımda ne anlatmıştım? Sıfır kritik değer. Bakın sıfırdan küçük eşit x küçük eşittir iki diye yazmış oraya. Demek ki x eşittir sıfır ve x eşittir iki kritik değerlerimiz. Kritik değer. Bu değerlerde limit araştırırken sağdan ve soldan bakmak zorundasınız. Limit x sıfırın sağında fx. Sıfırın sağında olduğu zaman gençler bakın şuradaki fonksiyon kullanabilirsiniz. Çünkü sıfırdan büyük. Yani x sıfırın karesi üç. Burada üç geldi. Limit x sıfırın solunda fx arkadaşlar. Bu defa aşağıda koyabilirsiniz. X küçüktür sıfır dediği için. Yani dört kere sıfır sıfır eksi bir. Eşit çıktı mı? Hayır. O zaman şöyle yazmak zorundayız. Limit x sıfırın sağında fx eşit değildir. Limit x sıfırın solunda fx olduğundan arkadaşlar limit yoktur. Sıfır değerine limit yoktur. O zaman ne yapmamız lazım? Limit x sıfıra giderken fx eşit değildir üçe. Yani birincisi kesinlikle yanlıştır arkadaşlar. Buna bir çarpı koyuyorum. iki ile şurada yapalım. Diyor ki limit x bire giderken diyor arkadaşlar. Bir değerimiz kritik değer mi? Hayır. O zaman bunu sağdan soldan yaklaşmamıza gerek yok. Limit x bire giderken fx direkt olarak f bir değeriyle aynıdır. f biri de bakıyorum hangi aralığa düşüyor? Şuradaki aralığa düşüyor gençler. birin karesi bir, üç daha dört oluyor. Yani o zaman iki kesinlikle doğru. üçe yürüyelim arkadaşlar. Limit x ikiye giderken fx eşittir yedi mi? Arkadaşlar iki kritik değerimiz. O zaman kesinlikle sağdan ve soldan yaklaşmak zorundayız. Limit x ikinin sağında fx eşittir. ikinin sağında deyince arkadaşlar ikiden büyük anlaşılır. Yani yukarıda ikinin kübü sekiz yazıyorum ki bunları göresiniz diye yedi. Peki limit x ikinin solunda fx. Bu defa ikinin solu gençler ortadaki fonksiyona düşüyor. Yani şuna. ikinin karesi dört artı üçten gene yedi çıkıyor. Ha, burada eşitliği yakaladığımıza göre demek ki diyoruz ki burada limit x ikinin sağında fx eşittir limit x ikinin solunda fx olduğundan, o da yediye eşit olduğundan gençler limit kesinlikle vardır. Hatta o limit değeri de limit x ikiye giderken fx eşittir yedidir. Yani bu üçüncü şıkta doğrudur. Yani daha doğrusu üçüncü öncülde doğrudur. Bu durumda hangileri doğrudur gençler? iki ve üç doğrudur.
Olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır diyelim sevgili gençler. Şimdi hatırlarsanız sağdan soldan limitleri bulunurken yukarıdaki fonksiyon parçalarına göre değerleri yazacağım. Şimdi x eşittir burada kritik değer ikidir. iki kritik değer. Değer. Peki arkadaşlar sırayla yürüyelim. Limit x ikinin sağında fx'i buluyorum şimdi gençler. ikinin sağı denildiği zaman fonksiyonumuz yukarıda, bakın ikiden büyük olan kısım. ikinin karesi dört, dört kere üç on iki, on altı çıkıyor. Bu cepte. Limit x ikinin solunda fx. ikinin solunda ise gençler aşağıdaki fonksiyonu kullanacaksınız. Çünkü ikiden küçük diyor o da. iki üzeri dörtten o da on altı çıkıyor. Peki o zaman burada şöyle bir ifade yazabilir miyiz? Limit x ikinin sağında fx eşittir limit x ikinin solunda fx o da eşittir on altı olduğu için arkadaşlar direkt olarak limit x ikiye giderken fx eşittir on altıdır. Bunu da bulduk. Bir tek ne kaldı bulmadığımız? Limit x eksi ikiye giderken fx. Onu da direkt olarak şurada yapıvereyim. Limit x eksi ikiye giderken fx. Bu kritik değer olmadığı için gençler direkt olarak f eksi iki anlaşılır. Eksi iki yine aşağıdaki fonksiyonda yerine koyarsınız. Çünkü oraya düşüyor. Eksi ikinin dördüncü kuvveti yine on altıdır. Artık bundan sonrasını yapmayanı döverler arkadaşlar. Limit x ikinin sağında fx on altı bulduk. Artı ikinin solunda on altı bulduk. ikiye giderken de on altı bulduk. Artı eksi ikiye giderken on altı bulduk. Hepsini on altı bulduk. Ne şans. Yani otuz iki bölü otuz ikiden de gençler sonuç bir olur bu sorunun cevabı. Buna göre limit x bire giderken fx artı limit x ikiye giderken fx artı limit x üçe giderken fx toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Önce kritik noktamızı tayin edelim. Kritik noktamız x eşittir iki. Kritik değer. Arkadaşlar kritik değer x eşittir iki olduğuna göre demek ki buradaki arkadaşımız bir limit değeri çıkmış. O zaman sağdan ve soldan limitleri birbirine eşitmiş. Yazıyorum şimdi bunu. Renkli kalemle yaz Nevzat. Yani limit x ikinin sağında fx eşittir limit x ikinin solunda fx olmak zorunda ki limit değeri çıksın. ikinin sağında denildiği zaman arkadaşlar şurada yerine koyuyorum. iki kere altı on iki eksi iki m eşittir. ikinin solunda fx'i de burada yerine koyuyorum. üç kere iki altı artı m. Buradan m'i yakalıyoruz. altı eşittir üç m'den. M eşittir iki çıkıyor gençler. Artık fonksiyonumuz ne oldu? Artık fonksiyonumuz yazalım şuraya. Fx fonksiyonumuz eşit oldu.
altı x eksi dört virgül x büyük eşittir iki ise m'i yerine yazdım gençler, bir şey yapmadım. üç x artı iki x küçüktür iki ise diyebilirsiniz. Peki sırayla değerleri bulalım. Limit x bire giderken fx. Arkadaşlar bir kritik değer olmadığı için direkt olarak fonksiyonda yerine yazılabilir. f bir eşittir bu. Yani şunu mavi kalem yapalım. f bir aşağıdaki fonksiyona düşüyor. üç kere bir üç beş. Bu cepte. Yine aynı mantıkta limit x üçe giderken fx'i bulalım. Bu da yine kritik değer olmadığı için direkt f üçtür. Bunu da yazalım arkadaşlar. f üç yukarıdaki fonksiyona düşüyor. Yani üç kere altı on sekiz on dört. Bu da cepte. Ne kaldı bir tek? Limit x ikiye giderken fx. Onları renkli kalemle yazıyorum. Limit x ikiye giderken fx. Artık sağdan ve soldan eşit olacağı için herhangi birine koyabilirsiniz. Çünkü orada sağdan ve soldan ispatladık. Yani üç çarpı iki artı ikiden de gençler. Bu da üç kere iki altı sekiz çıkıyor. Bunların üçünün toplamını soruyor bize. Bu durumda toplam eşittir beş artı on dört artı sekizden yirmi yedi sonucuna ulaşırsınız.